Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Ben de iyiyim, beni merak etmeyin. Arkadaşlarım, şimdi bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz B2 kitabımızdaki 4C konusu olan sıfat fiiller konusudur. Haydi gelin konumuza bakalım. Evet, formülümüz fiil artı mış, miş, muş, müş arkadaşlar. Görevi ise fiillere gelerek geniş zaman anlamlı sıfat, isim, birleşik isim yaparlar. Arkadaşlar, fiilimizin son sesi harfi A, I ile bitiyorsa mış, E, I ile bitiyorsa miş, O, U ile bitiyorsa muş, Ö, Ü ile bitiyorsa müş ekini getiriyoruz. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar bu müş, mış, miş, muş, müş eki geçmiş zaman eki değildir. Buna çok dikkat edin. Buradaki görevi sıfat fiildir. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz. Kızarmış ekmeği çok severim. Arkadaşlar ben hangi ekmeği çok severim? Kızarmış ekmeği çok severim. Kızarmak fiiline mış eki gelerek görevi değişmiş, görevi yani sıfat fiil olmuştur. İkinci örneğimiz sokaktaki susamış hayvanlara su veriniz. Hangi hayvanlara su veriniz? Susamış hayvanlara, yani su içmek isteyen hayvanlara su veriniz. Diğer örneğimiz olgunlaşmış meyveleri toplayalım. Olgunlaşmamış meyveleri toplamayalım. Diğer örneğimiz bazı kasaplar ölmüş inek satıyorlar. Değil mi arkadaşlar? Evet, diğer örneğimiz kullanılmış eşyaları çöpe atmayınız. Evet arkadaşlarım, şimdi diğer gramerimize geçiyoruz. Gramerimizde fiil artı ası esi eki var arkadaşlar. Görevi ise cümleye istek, dilek, beddua, layık olmak, müstahak olmak anlamlarını verir. Şimdi örneklerimize bakalım. Elleri kırılası adam çocuğunu dövüyor. Yani ben burada adama beddua ediyorum. Yani diyorum ki inşallah ellerin kırılır da çocuğunu dövemezsin diyorum. Diğer örneğimiz benim annem ve babam elleri öpülesi insanlardır. Yani burada Annem ve babamın ne kadar saygıdeğer, saygıya layık bir insan olduğunu ifade ediyorum. Diğer örneğimiz, yıkılası eve bir daha gitmek istemiyorum. O evi sevmiyorum, o evin yıkılmasını istiyorum. Yani beddua ediyorum. Diğer örneğimiz, olası kazalara karşı tedbir aldık. Arkadaşlar buradaki cümlemizde olasılık anlamı vardı. Kör olası adam karısını dövüyor. Ben burada adama beddua ediyorum. İnşallah diyorum kör olursun, bir daha karını ne görebilirsin ne de dövebilirsin. Kimse karısını dövmesin. Evet arkadaşlar, diğer gramerimizle devam ediyoruz. Fiil artı maz mez. Arkadaşlar, fiilimizin son sesli harfi A, I, O, U harfleriyle bitiyorsa maz, E, I, Ö, Ü harfleriyle bitiyorsa mez ekini getiriyoruz. Buna dikkat edelim. Şimdi örneklerimiz. Birinci örneğim, Suudi Arabistan'da dayanılmaz bir sıcak var. Yani çok sıcak var. Diğer örneğimiz, Zahir, tükenmez kalemini verir misin? Cevap ne? Evet hocam, veririm veya hayır, veremem. Devam ediyorum. 3 tabak yemek yedi. Ne doymaz bir insanmış. Yani o kadar çok yemek yedi ki hiçbir şekilde karnı doymuyor. Ben de diyorum ki ne doymaz bir insan. Şaşırıyorum. Devam ediyoruz. O yaramaz çocuğu bir daha bizim eve getirme. Çünkü evimdeki her şeyi yıktı, döktü, karıştırdı. Ben de onun bir daha benim evime gelmesini istemiyorum. Diğer örneğimiz, devlete ait olan taşınmaz malları satışa çıkardılar. Evet, son örneğimiz, eşim bana su geçirmez saat aldı. Eşime teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki gramerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi fiil artı R, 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 ır, ir, ur, ür. Arkadaşlar ne zaman R, ne zaman R, R, ne zaman ır, ir, ur, ür eki geliyor, ona bir bakalım. Fiilimiz sesli harfle bitiyorsa R ekini getiriyoruz. Ama fiilimiz tek heceli ise R, R ekini getiriyoruz. İstisna fiillerimiz vardı, bunlar hariç, bunlara dikkat edelim. Eğer fiilimiz çok heceli ise ır, ir, ur, ür ekini getiriyoruz. Arkadaşlar ben sizlere A2'de geniş zamanı anlatırken bu kuralı anlatmıştım. Dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, görevi ise bu sıfat fiil eki çoğunlukla kalıcı isim yapar arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz, ülkemizin yıllık gelir düzeyi artıyor. Diğer örneğimiz, çalar saati kurmayı unutmuşum. Çalar saat. Devam ediyoruz. Japonya'nın okur yazar kişi oranı çok yüksek. Yazar kasayı nereye koyalım? Ayşe'nin atar damarında problem var. Atar damar. Son örneğimiz, insanlar çok bencil olmuşlar. Herkes kendi çıkar ilişkilerine göre hareket ediyor. Arkadaşlar bakın, gelir düzeyi, çalar saat, okur, yazar, yazar kasa, atar damar, çıkar ilişkisi. Bunlar gündelik hayatımızda kullandığımız kalıcı isimlerdir. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlarım, İnşallah sizler için faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın, sakın hasta olmayın. Lütfen evde kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.